Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eFootball 2025, eski adıyla PES oynayacağız arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi klasman 3'teyiz. Klasman 3'te oyun performansını göstereceğim size. Bu benim kadrom. Gördüğünüz gibi. Şöyle maç geçmişime bakayım. Baya kötü ama yapabildiğim kadar. 4-4 bir tane çok çekişmeli bir maçımız vardı. Şey geçmişim. Sıralama 1 milyon 600 işte küsür. Derecemiz 1268. Çok kötü ilerliyoruz. 11 mağlubiyet, 1 beraberlik, 6 galibiyet. 1500 derecede ikinci klasmana yükselmeyi hedefliyoruz bugün. İnşallah yükselebileceğiz. İsterseniz videomuza geçelim. Evet, rakibimiz geldi. İşte bu. Hadi bakalım, rakibimizin gücü 3112. Tabii ki de FIFA videoları gelmesini istiyorsanız FIFA videolarını da çekeceğiz. FK 2025. Mevsim kış olsun. Tabii DLS de istiyorsanız DLS de olacak. Evet, şöyle kadromuza bakalım. Kondisyonlarımız iyi, kötü değil. Rakibin kadrosuna şöyle bir bakalım. Yani o kadar da iyi değil ama küçümsememek gerek tabii ki de. Her an her şey olabilir. Her an her şey olabilir. Evet, şöyle kondisyonuna tekrar baktıktan sonra maça diyelim biz. Rakibimizi bekliyoruz. Evet, maç başlıyor. Az kaldı. Şöyle ekran oyun düzeyini falan ayarlıyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Evet. Ve Allianz Arena. Hoş geldiniz. İnşallah güzel maç geçer. Çok iyi olur maçımız. Kazanırız inşallah. Çok güzel bir maç olsun. Kemerlerinizi bağlayın. Mükemmel bir maç karşınızda. Başladı. Declan. Snyder bir santra taktiği. Erling Haaland geçmedi. Belatti. N'Golo Kante attı Lionel Messi'ye. David Beckham aradan oynadı. Araya giriyor Rodri. Lionel Messi attı Mbappe. Mbappe'den Haaland. Haaland kanat çevirdi. Oyunu açtı Rafael Leo'ya. Leo uzaklardan bir deneme. Kötü yani. İyi bir deneme diyemeyiz.
Kısa oynuyor Dida. Beckenbauer. Oynadı Ben White'a. Ben White Messi'ye. Messi'ye geçmedi. Alphonso Davies araya giriyor. N'Golo Kante'den aldık. Messi oynayamadı. Wesley Sneijder geçseydi o top. Alanda buluşturup o topu ağlarla buluşturabilirdik. Lionel Messi. Messi ortaya açtı. Erling Haaland kaleci. Mbappe! Kylian Mbappe sahnede. Harika. Harika geliyor Bayern Münih. Franco Baresi. Açtı oyunu Messi'ye. Messi. Alphonso Davies araya giriyor. Gerçekten çok iyi, çok iyi, çok iyi. O attı deparı Messi. Messi içeri çevirdi. Wesley Sneijder gol! Gol, gol, gol! Wesley Sneijder Messi işbirliği. Mükemmel gol. Mükemmel. Yine Mbappe santrayla başladı. N'Golo Kante. Van Dijk, Ruben Dias, Belletti. Seri paslaşmalar. N'Golo Kante, Belletti, Ruben Dias, Belletti, Ruben Dias, Belletti, N'Golo Kante. Ama çok riskli bir yerde topu kaybediyorlar. Wesley Sneijder çok kötü, çok kötü. Alphonso Davies, Kante, Rafael Leao, tekrardan Rodri sahnede. Alkış alıyor taraftarlardan. Petit. Declan Rice mükemmel paslaşmalar ama kaybediliyor. Riskli. Kapatın önünü, kapatın önünü, yapmayın. Belletti içeri, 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 kapat, kapat, kapat. Bravo Beckenbauer. Şimdi indirmeye çalıştı, olmadı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizin için yapıyoruz bu videoları. Şimdi Messi. Messi çok kötü, çok kötü, istediğini yapamadı. Rodri arkaya oynamak istedi. Oynamadı. Rafael Leao araya girdi. N'Golo Kante. Alphonso Davies. Çok riskli paslaşmalar orada. Dar alanda Wesley Sneijder araya giriyor. Attı Lionel Messi'ye. Messi içeri doğru. Messi. Lionel Messi dışarı. Çok kötü vuruyor Messi. Hayal kırıklığı.
Jan Oblak. Oynadı. Out'u. Yükseldi kafa topuna. Erling Haaland engelledi o topu. Sonra Baresi attı Lionel Messi'ye. Messi geçemedi rakibi Virgil van Dijk'ı. Taç. Taç atışını kullanacak Liverpool. Alphonso Davies'le. N'Golo Kante oynadı Virgil van Dijk. Bu arada çok hatalı bir pozisyon. Messi aldı gidiyor. Messi. Messi zaman kaybetti ama çıktı oradan. Messi! Messi, Messi, Messi. Sahneye çıktı Messi. Çok iyi. Gerçekten mükemmel bir oyuncu. Tekrardan bir hata. Lionel Messi gidiyor. Lionel Messi, bu adam neyin nesi? Bu adam Lionel Messi neyin nesi? Ve aldı Messi, Messi hata geliyor. Yani orada onu yapmamalıydı bence. Orada onu yapmamalıydı o hatayı. İlk yarı 3-0 önde Bayern Münih. Tabii benim kendi takımım adı Mersin Spor Kulübü de Mersin'liyim ben. Valla tekrardan seri paslaşmalar. Ama bu seri paslaşmalarda genellikle hata yapıyorlar. Bakın tekrardan yaptılar. Şimdi Kylian Mbappe. Mbappe. Geçti rakipleri Mbappe. Mbappe kaleci mükemmel çıkarıyor Jan Oblak. Mükemmel çıkarıyor. Şimdi kısa vuruş deneyecektim, olmadı. Şimdi Sneijder kaleye doğru dışarı. Jan Oblak kullanıyor şimdi avutu. Kullandı. Mbappe ile Petit aldı o topu. Attı Messi'ye doğru Haaland ama geçmedi. Declan Rice. Sever oraları. Declan Rice dışarı. Aslında iyi vuruyor. Ama bu sefer olmadı. Haaland göndermeye çalıştı. Kylian Mbappe'ye doğru ama geçmedi. Baresi. Tekrardan çok kötü bir pas. Erling Haaland, Lionel Messi, Messi, Haaland, Mbappe. Seri paslaşmalar. David Beckham. Geriye döndü. Ve Sneijder alabilir mi orada? Ve Sneijder alabilir mi orada? Alamadı. Ve gol. Aa, kapat orayı, kapat orayı, kapat orayı. Kaleci aldı topu. Çıktı aldı topu. Vida.
The attendance for this match was 61,052.
Haaland. Messi. White. Gönderdi tekrardan Messi'ye doğru ama N'Golo Kante araya giriyor.
Lionel Messi, David Beckham, Kylian Mbappe, Erling Haaland. Tekrardan Messi'ye doğru Haaland. Geçmedi o pas. Ama çok büyük bir hata. Lionel Messi şimdi kapatıyor. Franco Baresi. David Beckham, Lionel Messi, Haaland. Araya giriyor Beckenbauer. Hızlı oynayamadık. Aman aman aman. Aman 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 yapmayın ya.
The goal scorer after 74 minutes is number 7.
Olsun. Olsun. Bu arada bir santra taktiği. Erling Haaland bunu kaçırıyor.
Number 22.
Nasıl kaçırıyor?
Replace him is number 11.
Şimdi Declan'a gelmedi o Declan Rice. Mücadele içinde Guti. Gerçekten efsane bunlar. Efsane. Seri paslaşmalar Bayern Münih'te. Ama başarılı sonuçlanmıyor. Guti orada bir geçse, orada bir geçse ne olacağını siz tahmin edin. Şimdi Kylian Mbappe. Mbappe geçemiyor Ruben Dias'ı. Belatti. Ruben Dias. Belletti. Rodri araya giriyor. Şimdi Kylian Mbappe'ye doğru. Ama çok sert bir müdahaleyle topu alıyor.
On the field, number 7, Mbappe.
Bu arada oyuncu değişikliklerimiz doluyor. Vinicius Junior girmiş.
Number 14, Vinicius Junior. There will be
Kaleye doğru riskli bir pas. Ama kaleci uzaklaştırıyor. Hiç riske girmek istemiyor. Rafael Leao. Maçın sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Erling Haaland. Vinicius Junior'a doğru olmadı. Olmadı. Ve Allianz Arena'da Mersin Spor Kulübü Liverpool'u 3-1 mağlup ediyor. Ve klasmanda devam ediyor 298 puanla. Ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Saygılar arkadaşlar. İyi günler.